Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün Ulu Cami'deyiz tekrardan. Eşref Hoca sorularımız olacak. Şimdi hocam, Said Nursi'nin ikinci bölümünde bu soruyu soralım. Evlilik farzken niye evlenmedi?
Evet.
Mesela sonuçta baya bir Hz. İsa'dan ayrılan nokta ne? Hz. İsa gençti, gençti ama mücadele içindeydi.
Hazreti İsa evlenemedi. Evet.
Mesela Said Nursi'de biraz daha farklı bir durum var.
Evet.
Biraz daha yaşı olgundu.
Şimdi hocam Said Nursi mesela hayatının bir bölümünde şöyle anlatıyor. Diyor ki ben 80 küsürü senelik ömrüm boyunca dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, memleket zindanlarında, memleket mahkemelerinde geçti diyor. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan 1000 defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim beni intihardan men etmeseydi, Said bugün topraklar altına çürümüş gitmiş diyor. İşte benim hayatım böyle zahmet, meşakkat, musibet, felaket içinde geçti. Hem bu cemiyetin iman, saadet ve selameti yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var ne cehennem korkusu. İslam alemi namına bir Said değil bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti ne yapayım? Orası bana zindan olur ama milletimizin imanını selamete görürsem cehennem alevleri içinde yanmaya razıyım diyor. Milletimizin imanını selamete görürsem cehennem alevleri içinde yanmaya razıyım. Zira ben yanarken gönlüm gül ve gülistanlık olur diyor. Şimdi böyle bir durumda bir insan nasıl evlenebilir? Yani sürekli mahkemelerde, sürekli takipte, göz altında, sürekli işkencede olan bir insan böyle bir mutlu yuva kurmayı düşünemez tabii ki. Tabii Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri daha önceki bölümlerde sormuştu, cevap vermiştik. 6000 sayfa yaklaşık olarak eseri, 12 cilt var. Biz bu ciltleri yavaş yavaş inşallah tanıtacağız. Mesela bunlardan bir tanesi İşarat-ül İcaz, aslı Arapçadır. Arapçadan Türkçe'ye çevriliyor. İstanbul Fetva Emini Ali Rıza Efendi İşarat-ül İcaz'ı okuduktan sonra diyor ki bu İşarat-ül İcaz 1000 tefsir kuvvetinde ve kıymetindedir. İstanbul Fetva Emini Ali Rıza Efendi İşarat-ül İcaz'ı okuduktan sonra diyor ki bu İşarat-ül İcaz 1000 tefsir kuvvetinde ve kıymet. Peki İşarat-ül İcaz tefsirinde hangi konular işliyor? Girişinde şu hadis var. Kuntu kenzen mahfiyen fehalaktul halka liyarifun. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de buyuruyor. Mahlukatı yarattım ki bana bir ayna olsun, o aynada cemalimi göreyim. Yani insanları yarattım, mahlukatı yarattım ki bana bir ayna olsun, o aynada cemalimi göreyim. Ve hemen kitabın girişinde insanın tanımını yapıyor. Mesela birçok kişi insandır ama insan ne olduğunu maalesef bilmiyor.
İnsan tarifini Bediüzzaman şöyle yapıyor. Cenab-ı Hak tarafından mükerrem kılınan insanın cevher ruhunda ekilen ve rakamlara sığmayan istidatlar, kabiliyetler var. Bir başka örnekte yine işaret icazı diyor. Cenab-ı Hak insanı kainata cami bir nüsha, 18 bin aleme havi şu büyük alemi kitabına bir fihrist olarak yaratmıştır. Diyor zahire bakılırsa insan bir zerre hükmündedir. Ama insan taşıdığı ruha, kafasına taktığı akla, kalbinde beslediği istidatlara nazaran bu alem-i şehadet dardır, içine alamaz. Niye böyle demiş? Örneğin bir insana deseniz ki bütün kainatı sana veriyorum, aklını bana ver. Vermez ki. Demek ki bu akıl denilen cihaz bütün kainattan daha kıymetli. Peki kainat nedir o zaman? Üstad Bediüzzaman kainatı şöyle tarif ediyor. Diyor kainat Kur'an'ın ayeti kübrasıdır. Yani kainat Kur'an'ın en büyük ayetidir. Biz böyle kainata baktığımız zaman bu nizamı, bu intizam, bu plan, bu programı gördüğümüz zaman hemen Bediüzzaman bu sözü aklımıza geliyor. Kainat Kur'an'ın ayeti kübrası, yani kainat Kur'an'ın en büyük ayetidir. Peki dünya nedir o zaman? Yani Risale-i Nur külliyatında dünya nasıl geçiyor? Üzerinde yaşadığımız dünyayı tanımak, bilmek zorundayız. Üstad şu örneği veriyor. Semere-i alem olan insan en cami, en bedi, en aziz, en latif bir mucize-i kudret olduğundan beşik ve meskeni olan zemin yani dünya, sema nispeten maddeten küçüklüğü ve hakaretiyle beraber dünya manen ve sanaten bütün kainatın kalbi merkezidir. Burayı bir daha tekrar ediyorum. Diyor dünya manen ve sanaten bütün kainatın kalbi. Yani zahiren kainatın yanında küçük görünse de ama sanatsal olarak mana cihetiyle dünya bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün mucizat-ı sanatın meşheri sergisi, bütün tecelliyat-ı esmasının mazharı nokta milakesi. İşte dünyanın bu azameti maneviyesinden, ehemmiyeti seneviyesinden ki Kur'an-ı Hakim büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan dünyayı kainata denk tutuyor. Dünyayı terazinin bir kefesine, bütün kainatı terazinin diğer kefesinde ayette şöyle buyuruyor. Rabbu semavati vel ard. Hani anlamı Allah göklerin ve yerin Rabbidir. Evet. Rabbu semavati vel ard nedir anlamı? Allah göklerin ve yani diyor dünya, içinde yaşadığımız dünya maddeten küçüklüğü ve hakaretiyle beraber dünya manen ve sanaten bütün bu gördüğümüz kainatın kalbi, merkezi ve bütün yüce Allah'ın mucizelerinin sergilendiği harika bir yerdir. Ve daha sonra Üstad Bediüzzaman İşaret İcaz tefsirinde imanı anlatıyor. Evet, bütün insan oğlunun en çok fazla havadan sudan sonra ihtiyacı olduğu şey imandır. Peki iman nedir o zaman?
Bir ağacı düşünün. Bir ağaç susuz kalırsa ne olur? Kurur ve zamanla yok olur gider. Su verdiğiniz zaman birdenbire o ağaç ne olur? Yeşerir ve hayat dolu bir hale gelir. Üstad Bediüzzaman İşaratül İcaz tefsirinde imanı şöyle açıklıyor. Diyor ki iman şems-i ezeliden vicdan-ı beşere ihsan eden bir nur, bir şuadır ki vicdanın iç yüzünü tamamıyla ışıklandırır. Evet, tekrar ediyorum. İman şems-i ezeliden vicdan-ı beşere ihsan eden bir nur, bir şuadır ki vicdanın iç yüzünü tamamıyla ışıklan. Bir karanlık odayı düşünün. Kapkaranlık bir oda. Elektriğin düğmesine bastığınız zaman birden aydınlık oluyor. Bütün o karanlık gidiyor. İşte iman da karanlığa gömülen insanoğlunun vicdanını, kalbini ne yapıyor? Aydınlatıyor. Ve onun için Üstad diyor iman şems-i ezeliden vicdanı beşere ihsan eden bir nur, bir şuadır ki vicdanın iç yüzünü tamamıyla ışıklandırır. Bu sayede bütün kainat ile bir emniyet, bir ünsiyet peyda olur. Ve iman saadet-i ebediyeden bir parıltıdır. Ebed memleketine doğru hareket eder gider. O parıltıyla vicdanda bulunan bütün emel ve istidatların tohumları bir şecere-i tuba gibi neşv-ü nema başlar ve ebed memleketine doğru hareket eder gider. Hatta başka bir yerde de imanı şöyle açıklıyor. İman diyor hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Son bir cümle söyleyeyim. Üstad Bediüzzaman bu cümlesi de çok anlamlıdır. Onu Allah'ı tanıyan zindanda dahi olsa bahtiyardır. Yani huzurludur. Onu Allah'ı tanımayan kişi saraylarda da olsa zindandadır ve diyor ki göz küfür zulmetiyle kör olursa dünya genişliğiyle beraber bir hapishane şekline girer. Eğer o göz küfür zulmetiyle kör olursa dünya genişliğiyle beraber bir hapishane şekline girer ve bu cümleyle bitireyim. Üstad Bediüzzaman Said Nursi bütün insanlığı kucağına alan bir cümlesi var. Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başına vardır. Evet, Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başına vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla, manevi surla doludur.
Eyvallah hocam, teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ ol.